Öğrencilerin yüzde beşi aritmetik ortalama ile ortalamadan büyük hangi puan arasında not almışlardır diye soruyor. Yine bir normal dağılım sorusu. Şimdi bu soru biraz garip sormuş. Söylemek istediği şey şu. Ortalama ve üzerindeki yüzde beşlik kesim hangi puan arasında not almıştır demek istiyor soruda. Yani aslında bize ortalamanın üstündeki yüzde beşlik kesimi şöyle bir şekil olarak ifade etmemiz mümkün kılınıyor. Daha sonra zaten eksi sonsuzdan ortaya kadar olan kısmın sıfır virgül beş olduğunu da biliyoruz. Şu kısmın da sıfır virgül beş olduğunu biliyoruz. Bu bilgiler ışığında aslında biz sıfır virgül elli beş oranına ulaşabiliriz. Bu sıfır virgül elli beş olanına, olasılığına baktığımızda da zaten Z değerini bulabilmek mümkün. Eğer ki bize bir böyle olasılık verildiyse sıfır virgül elli beş gibi gidip buradan sıfır virgül elli beş yapmayız. Tablonun içinde sıfır virgül elli beş ararız. Çünkü bu alandır. Z değeri değildir. Biz şu an Z değerini bilmiyoruz. Z değerini bulmaya çalışıyoruz. Yani olasılıkları verilenlerin Z değerini bulmayı sorularını yapıyoruz şu an. Neyse, sıfır virgül elli beşe baktığımızda nerede diye elli beş. Bakın elli beş on yedi var, gördünüz mü? Peki şu ne kadar yakın? Bu on yedi uzaklıkta. Bu yirmi iki uzaklıkta. O zaman bunu tercih edelim. on üç olduğunu görebildik. on üç. Tamam. Zaten burada da on üç bulmuş. Bakın Z yerine sıfır nokta on üçü koymuş. X'i bilmiyoruz. Zaten ortalamamız altmış beşti. Standart sapmamız on beşti. Buradan X'i bulabiliriz. Bunun da sistemi bu şekilde bu sorunun. Bir firmadaki personelin yaşlarının normal dağılıma uyduğu bilinmektedir. Bu personelin yaş ortalaması kırk iki. Varyansı, varyans neydi? Varyans standart sapmanın karesiydi. iki yüz elli altı. O zaman standart sapması kaç olur? on altı. Çünkü on altının karesi iki yüz elli altıdır. Şimdi burada da yine hemen şu formülü yazmış olmamız gerekiyor. Nü eksi bu. Şimdi burada x neymiş? elli yaşından fazla, işte bir altmış beş boyundan uzun, yüz kilodan fazla vesaire sorularında zaten x'imiz o x değeridir yani. Otomatik x'i yazdık. elli. E, ortalaması kaçmış? Ortalaması zaten soruda verilmiş kırk iki. E, standart sapmayı zaten bulduk. on altı.
Dolayısıyla buradan biz Z değerini sıfır nokta beş olarak bulduk. bir bölü iki ya da sıfır nokta beş diye yazdık. Daha sonra Z değerini bulduk. Ancak bize şöyle bir bilgi verilmiş. elli yaşından fazla otuz personel varsa diyor. Bu firmada toplam kaç personel? Bakın elli yaşından fazla olanların sayısı otuz kişiymiş. Ve biz Z değeri olan sıfır beşe baktığımızda hemen bir ona bakalım. Şeyi bulalım. Z değerimiz elimizde olduğuna göre bakın. Z'yi bulduk ya. O yüzden Z'ye bakıyoruz. Şuralarına bakıyoruz. sıfır beş bakın hop geldim. altmış dokuz on beş. Yani oranı, olasılığı altmış dokuz on beş olan yer neresi? Şuraya kadar olan yer. Dolayısıyla bunu birden çıkardığınızda da şu kısmı bulmuş oluyorsunuz. Gri alanı burada yazıldığı gibi. Peki bu otuz kişi ise eğer şu kaç kişi olacaktır? altmış dokuz on beş. Bunu bu şekilde bakacağız. Eğer otuz seksen beşte otuz kişi ise altmış dokuz on beşte altmış yedi kişidir deriz. Ve bize toplamı sorduğu için de toplayarak çözüme ulaşmış oluruz. Bir firmadaki bu soruyu da diğer videoya ayıralım.